Merhaba sevgili YouTube ailem. Şu an çok üzücü bir video paylaşacağım sizinle. Bugün şöyle bir doğa turu yapalım dedik çocuklar ve Uğur'la beraber. Ama gördüğümüz manzara karşısında gerçekten derin üzüntü içindeyiz yani şu anda. Şu pisliğe bakar mısınız? İnsanların bu doğayı getirdiği hale bir bakar mısınız? Ya çorapları dahi, çorapları, araba kılıfları, şu içki şişelerine bakar mısınız? Şu doğayı size göstermek istiyorum. Önce şu doğanın bir güzelliğine bakın lütfen. Ve bizim insanların bu doğayı getirdiği hale bir bakın. Ya lütfen neden yani bunu yapıyorsunuz? Getirdiğiniz şişeleri bir poşete koyup götürmek bu kadar zor olamaz lütfen. Biz şimdi bir kampanya başlatıyoruz. Uğur'la ikimiz. Sizler de bu videoyu izledikten sonra lütfen bize destek olun. Ben şimdi arabaya bakacağım. Eğer arabadan bir poşet çıkarsa bu görmüş olduğunuz tüm çöpleri teker teker ortada toplayacağım. Ee, ve bu doğayı biraz olsun bir nevi kendi çapımda temizlemeye çalışacağım. Ama lütfen sizlerden de rica ediyorum, lütfen çevremizi, doğamızı temiz tutalım, temizleyelim lütfen arkadaşlar. Uğur herhalde orada berbat bir birikinti gördü ki bana onu göstermek istiyor. Çünkü inanılmaz derecede şu anda şoktayız. Ya için arkadaşlar, içmenize kimse bir şey söylemiyor ama getirdiğiniz pisliği lütfen temizleyin. Doğamız bunu hak etmiyor. Ne gördün Uğur? Uğur ne gördün? He? Uğur ne gördünüz? Ne o? Ne kadar güçlü çocuklar, görüyor musunuz? Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Ne oldu? Şimdi biz şöyle bir şey yapacağız. Arabadan ben poşet getireceğim. Bu çevrede gördüğümüz çöpleri bir nevi toplayabilirsem toplayacağım. Ama lütfen rica ediyorum sizden. İçin, yiyin, ne yapıyorsanız yapın. Getirdiğiniz çöpü toplayın. Ya insansınız siz. Hayvanlar bile duyarlı. Lütfen şu pisliğe bakar mısınız ya? Bu nasıl bir pisliktir? Buna bir köpek gelip yemek zannedip basar, ağzı kesilebilir. Her şey olabilir. Lütfen yapmayın bunu insanlar, lütfen. Şimdi şöyle poşet ayı, poşet aradım ama bulamadım. Daha sonra burayı toplamaya geleceğim. Arkadaşlarımdan da rica edeceğim. Hatta arkadaşlarımdan rica etmiyorum. Lütfen direkt belediyelerden rica ediyorum. Doğanıza sahip çıkın. Görevinizi düzgün yapın ve lütfen şu etrafa bir göz atın ya lütfen. Çevre düzenlemesi gerçekten yapıyorsunuz. Çok da bu konuda başarılısınız. Ama lütfen çevre düzenlemesini de yapın. Rica ediyorum sizden. Şuna bakın. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nasıl bir pislik? Bu nasıl bir zihniyet?
Şöyle şu kenarlara doğru bakar mısınız? Ya gerçekten buradaki çöpün haddi hesabı yok. Güzelim doğamızı mahvetmişsiniz. Bakın ileride koyunlar yayılıyor. Yazık hayvanlar otlarken bu cam parçaları kim bilir kaç tanesinin ağzına battı. Doğadaki hayvanları düşünün. Böyle bir pislik olamaz. Bakar mısınız şişelere?
Abi köpeği salsak rahatsız olur musun?
Bakın mesela bu hayvan şimdi burada rahat rahat geziyor. Ayağına bu cam parçaları ağzına batabilir. Bakar mısınız? Bakın o cam parçaları gördünüz mü? O cam parçalarına yöneliyor direkt.
Anne. Dur bir bunu tut. Köpeği sevmeye çalışacağım.
Bakın sahibi de rahatsız olduğu yerdeki camlardan ayağına batacağını düşüncesiyle. Ki bu sahipli bir hayvan. Doğamızda o kadar çok özgür yaşayan sahipsiz hayvan var ki gerçekten onlar adına çok üzüldüm. İnsanlık adına bu durumdan çok üzüldüm. Benim nerede yaşadığımı zaten biliyorsunuz. O yüzden şimdi belediyenin ismini vermeyeceğim. Ama lütfen tüm belediyelerin bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. İstiyorum. Ben şimdi İ B B'ye de yazacağım. Bu konuyla ilgili bir mail atacağım. Burayı eskisi gibi pırıl pırıl görmektir dileğimiz. Ya bakar mısın ya? Bak nasıl rahatsız oldular. Cam var diye köpeğe bağlıyorlar. Görüyor musun? Haklı insanlar. Bakar mısın? Şunlara bak ya. Bunları bile kaldır. Ya Allah'ını seviyorsan bu nedir ya? Gerçekten ya burayı komple kapatacaksın. İnsanlara bir alan bırakmayacaksın. Çünkü yaşamayı bilmiyorlar. Şuna bak, yaşamayı bilmiyorlar. Ya da kural paralı olsa temizlemek zorunda kalırlar. Sonra da paralı her yer girmeye yer bulamıyoruz diye söyleniyorlar. Ama bu insanlar bunu hak ediyor. Şuna bak. Şurada bir su birikintisi bulmuştum. Yağmur yağdığı zaman birikmiş. Hele oranın içi ya inanılır gibi değil ya. Bu güzelim araziyi burayı bu şekilde mahvettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bunu yapanlar. Bakar mısınız camlara, cam kırıntılarına?
Bu arada Yiğit Kadir yine bir köpek gördü ve dayanamadı. Canım hayvan sevgisi, çocukta nasıl bir hayvan sevgisi var biz de anlamış değiliz. Bu durum pek de rahatsız etmiyor açıkçası bizi, çok mutluyuz. Hayvan sevmeyen insan sevmez zaten. Ee, neyse çok fazla konuşmadan size şu iğrençliği göstermek istiyorum. Bakar mısınız? İnsanlar çocuklarıyla geliyor buraya ya. Yapmayın bunları. Bakar mısınız? Şu çöpler atılmasaydı, burada yayılan o kuzular, koyunlar buradan su içseydi ne kadar güzel olurdu değil mi? Yok, bu insanlara her şey müstahak, her şeyi hak ediyorlar. Şu an size gerçekten şu manzarada otururken bir resim çekmek isterdim. Şuranın pırıl pırıl olduğunu, şuraya bir sandalye mi attığımı düşünsenize ya. Şu manzaranın güzelliğini böyle bozmaya ne hakkı var bu insanların? Tatlım, şimdi biz çöp poşeti bulamadık. Burayı toplayacaktık ama görüyorsunuz değil mi şu ilerlerdeki çöpleri? Şimdi biz çöp poşeti bulamadık. Arabaya baktım, poşet yoktu. Bir poşet alacağız. Büyük birkaç tane çöp poşet alıp burayı toplamaya geleceğiz. Umarım onu da sizinle paylaşacağım. Toplamaktan vakit bulabilirsem paylaşacağım. Çünkü gördüğünüz gibi dört bir yanı çöpler içerisinde. Evet, bu koyunlar, bu kuzular burada yayılıyorlar. Ama bu doğadaki insanların mahvettiği doğamız yüzünden zavallı hayvanlar yayılamıyorlar bile. Ağızlarına dediğim gibi cam parçaları mı batıyor artık? Karton mu yiyorlar, içki şişeleri mi yiyorlar, pet şişe mi yiyorlar belli değil. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Yazık değil mi bu hayvanlara? Yapmayın, sahip çıkın doğamıza. Çöplerinizi toplayın lütfen. Uy, şu kuzulara bakın. Çocuk ne kadar mutlu ve özgür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu güzelim çevre, güzelim doğa ne hale gelmiş.
Anne, ağlıyor musun?
Lütfen ağladım evet, çünkü çok fazla üzüldüm. İnsanların bu kadar bilinçsiz, bu kadar iğrenç olmaları benim artık zoruma gidiyor. Üzülüyorum. Çünkü buraya gelip oturuyorsanız, keyif yapıyorsanız oturduğunuz yeri temiz bırakmayı bilmelisiniz.
Gerçekten insanların bu denli pis olmaları, doğayı bu denli mahvetmeleri çok fazla üzücü bir durum benim için. Çocuklarla ve eşimle beraber gelip daha sonra çöp poşetleri alıp dediğim gibi geleceğiz. Burayı toplayacağız. Bakalım kulağı soğuk mu Ege'nin? Esmeye de başladı zaten. Bulunduğumuz ortam dediğim gibi çok güzel bir doğa. Çok anneciğim. Çok güzel bir alan aslında. İstanbul'dan kaçıp kurtulabileceğiniz, nefes alabileceğiniz çok güzel bir alan ama maalesef burayı şu anda mahvetmiş durumdalar.
Anne, anne bak şurada.
Poşet at yapalım. Hoşça kalın. Lütfen e, sizlerden de rica ediyorum. Doğaya sahip çıkalım. Doğamızı sevelim, doğamızı koruyalım.